Ve Türkistan'ın yeni bir devri, yeni yılları. Vladimir İlyiç Ulyanov, yani Lenin. Bu omuzlarda taşınan adam Türkistan'ın altın çağlarını simgelemiyor. Ekim bin dokuz yüz on yedi. İhtilal kısa zamanda bütün Asya'yı ve Türkistan'ı etkisi altına aldı. bin sekiz yüz altmışlı yıllardan itibaren Çarlık Rusyası'nın hakimiyetine giren Türkistan, Buhara Emirliği, Hive Hanlığı, Kokand Hanlığı, Doğu Türkistan olarak yapılanmıştı. Bu bahçe içindeki eski bir Rus aristokratından el konulmuş evde Türkistan üzerinde yeni planlar yapılıyordu. Lenin'in yaşadığı bu evi süsleyen eşyalardan biri de Hive komünistlerinin gönderdiği sehpaydı. Bu bir bağlılık sembolüydü. Lenin, kız kardeşi aracılığıyla gönderdiği teşekkür mektubunun ikincisini yazmak için sabırsızlanıyor, Hive anahtarlarını bekliyordu. Ancak Buhara emiri Mir Alim Han komünistlere karşı çıkınca Frunze yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmide Buhara'ya saldırdı. on bin asker, kırk altı top, iki yüz yirmi dokuz makineli takviyesiyle Narazin, Şehrisebz, Çırakçı ve ondan fazla şehre girdi. iki Eylül'de Buhara düştü. Lenin, Türkistan'a özel bir önem veriyordu. Verimli toprakları ne pahasına olursa olsun kolhozlaştırmak, proletarya ihtilalini gerçekleştirmek istiyordu. Hive, bin sekiz yüz yetmiş üçten beri Rus idaresinde yaşıyordu. Hanlık vardı ve iç işlerinde bağımsızdı. bin dokuz yüz on yıllarından beri yenilikçi genç Hiveliler faaliyet gösteriyordu. Hive Hanlığı'nı ele geçiren Cüneyt Han'a karşı Hive'de bir ihtilal yapılmasını istiyorlardı. Şekerbekov kumandasındaki Rus birlikleri yirmi beş Ocak bin dokuz yüz yirmide Hive'ye girdi. Hanlık sistemi lağvedildi ve yerine Harezm Halk Cumhuriyeti kuruldu. Ta Çarlık Rusyası'ndan beri Türkistan bir Rus toprağı olarak görülüyordu. Türkistan'ın tamamındaki yönetimler Çarlık'a bağlıydı. Çarlık, Türkistan topraklarını haritalarında Asya Rusyası olarak isimlendiriyor ve Rus toprağı olarak gösteriyordu. Sadece Hive'de değil, bin dokuz yüzlü yılların başından itibaren Semerkant, Buhara ve Taşkent'te Han yönetimlerine karşı Avrupa'yı fikirler besleyen yenilikçiler oluşmaya başlamıştı. Ayrıca Türkistan'da yaşayan Ruslar arasında komünist fikirler de yayılıyor, küçük de olsa gruplar oluşuyordu.
Türkistan'da yaşayan Rus demiryolu işçileri bunların başını çekiyordu. Halk fakirdi. Ama Lenin ihtilalinin öngördüğü bir endüstri proletaryasından ya da işçi sınıfından söz edilemezdi. Rusya, Aralık bin dokuz yüz on yedide Doğu Müslümanlarına çağrıda bulundu. Türkistan'da sosyal demokratlar ve Müslüman gruplarda aydınların öteki kanatlarını oluşturuyordu. Ayrıca İran'dan, Hindistan'dan, Çin'den mülteciler yaşıyordu ve bunlar arasında da komünist eğilimleri olan gruplar vardı. Kokand Hanlığı, Taşkent'i, Andican'ı içine alıyor, Siriderya boyunca Akmescit'ten Pamir'e, Çissan'dan Issık Gölü'ne kadar uzanıyordu.